Geçtiğimiz günlerde kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılmıştı Sırrı Süreyya Önder ve hayati riski yüksek olan on iki saatlik bir ameliyat geçirdi. Şimdi bir yayın konuğum var. Profesör Doktor Fatih Mehmet Uçar bizimle birlikte. Kendisi Sırrı Süreyya Önder'in ilk acil servise girişinden tüm ameliyat süreci boyunca yanındaydı. Onunla konuşacağız. Hocam öncelikle şunu sormak istiyorum. Şu anda güncel olarak Sırrı Süreyya Önder'in durumu nasıl?
Ee, şu anda tabii destek cihazıyla e, takibe devam ediyoruz. E, riskli bir durum devam ediyor hala e, ama e, tüm klinik branşlarla birlikte elimizden gelen tüm desteği e, uyguluyoruz. E, ve umudumuz da bu şekilde e, toparlanacağını, tüm parametrelerin daha iyiye gideceğini e, düşünüyoruz.
Hocam peki şöyle ilk acil servise getirildiği güne dönersek e, nasıldı, nasıl bir durumda geldi ve hiç e, ilk işlemlere başladığınızda, ameliyata başladığınızda başarılı olmama ihtimalini düşündüğünüz bir ameliyat mıydı? Yüksek riskinden bahsediyorum.
E, Şöyle söyleyebilirim, ben e, tabii ki farklı bir hasta için hastanede bulunmaktaydım. E, büyük bir e, ihtimal de gerçekleşmişti. Sadece ben değil, kardiyolojide bir profesör hocamız, yine bir e, doktor öğretim üyesi hocamız da hastanedeydi. E, biz haber aldığımız andan itibaren acil serviste beklemeye başladık. yüz on iki ekiplerinin e, Sırrı Bey'i hastaneye getirdiklerini, e, kalp masajıyla getirdiklerini öğrendik. Tabii durumu bilmiyorduk e, ve biz e, kalp krizi olabileceğini sadece tahmin ettik. E, acil servis içerisine geldiğinde kalp masajı uygulanarak gelmişti. E, biz kalp masajına devam ettik. E, yaptığımız e, damar yolundan e, ilaçlarla e, bir on dakika sonra e, kalp e, hızının e, düzeldiğini, biraz tansiyonun hafif toparladığını gördük ve hemen bir kalp ultrasonuyla, ekokardiyografiyle kalbini muayene etmek istedik. E, yaptığımda e, kalp ultrasonunu e, çok belirgin bir şekilde aort damarındaki yırtığı görüntüleyebildim. E, bu andan itibaren e, çok hızlı bir şekilde e, ameliyathaneyi ve kalp damar cerrahisi ekibini organize etmeye çalıştık. E, tabii bu süreç e, dört beş dakikalık bir süreç, bize e, tanıyı koymak için müsaade edilen süreçti. E, ondan sonra kalbi tekrardan durdu çünkü bu aort damarındaki yırtık e, çok ölümcül bir hastalık maalesef. E, on beş dakika yakın belki yüz on iki kalp masajı uygulamıştı. Bizler beş dakika on dakika kalp masajı uygulamış ve e, kalbinin e, biraz olsun toparlanmasını görebilmiştik ama e, bu tabii çok net bir durum değil. Sadece biz tanıyı koyabilmiştik e, kalp ultrasonuyla. Kalbi tekrardan durdu. E, biz müdahale etmeye başladık. Yaklaşık dört beş defa e, ciddi ritim bozukluğuna bağlı şok verdik ve e, kalp damar cerrahi ekibimiz ve ameliyathane ekibimiz çok hızlı bir şekilde hazırlandı diyebilirim. E, malum basın açıklamalarında da var. E, biz kalp masajı eşliğinde Sırrı Bey'i umudumuzu hiç kaybetmeden direkt ameliyathaneye aldık, ameliyat masasına aldık.
E, ameliyathanede, e, ameliyat masasında bir kalp akciğer pompası vardır. E, ameliyatlarda kullandığımız. Bu pompa işlemine çok hızlı bir şekilde girdik ve bu süreçte sürekli kalp masajına devam ettik. Kesintisiz bir şekilde kalp masajını dönüşümlü olarak tüm personel ve ekip sayesinde yaptık. Kalp akciğer pompasına girdikten sonra da çok hızlı bir şekilde ameliyat süreci başladı. E, ameliyat başlar başlamaz zaten bizim düşüncemiz de buydu. Aort damarındaki yırtık. E, ameliyatın uzun olacağını zaten biliyorduk ve riskli bir ameliyat olduğunu biliyorduk. E, verilen oranlar da malum ortada. Oldukça ölüm bir, ölümcül bir hastalıktan bahsediyoruz. Aort damar yırtılması. E, biz e, mucizeyi masaya gelene kadar yaşamıştık zaten. Hayattan kopmasına e, istememiştik e, Sırrı Bey'in. E, ve kalp akciğer pompası ile birlikte de e, çok uzun süren, yaklaşık on saat süren bir ameliyat başlamış oldu.
Hocam yani aort yırtılmasını teşhis siz ettiniz e, ve zorlu bir süreç olduğundan bahsediyorsunuz. Ölümcül bir durumun olduğundan bahsediyorsunuz. Nasıl onardınız?
Ee, şöyle ki aort damarındaki yırtılma e, ameliyatla birlikte kalp damar cerrahisi ekibinin e, yaptığı bir ameliyatla onarıldı. E, tabii aort kalpten çıkan en büyük damarlardan bir tanesidir. E, en büyük damardır daha doğrusu. E, buradaki yırtık ameliyat masasında e, kalbi e, gördüğünüz anda zaten ortaya çıkmıştı. E, yırtık e, hocamız, e, kalp damar cerrahı hocamız Ertan Hoca'nın e, büyük özveriyle çalışmasıyla bir suni bir greft konuldu aortanın yerine. O yırtık bölüm ortadan çıkartıldı belli bir kısımda. Yerine greft dediğimiz bir suni yapı konuldu. Buna ek olarak yırtığın boyutu oldukça büyük olduğunu tespit ettik ameliyatta ve kalp kapağını da etkilemişti. Kalp kapağı değişti. Yine kalp damarlarından bir tanesi ki basın açıklamasında Ertan Hoca'nın da söyledi ve şu an işimizi en çok zorlaştıran sağ damarı yırtığın içerisine dahil olmuştu ve çok etkilenmişti. Bu nedenle oraya bir bypass ameliyatı da yapıldı. Ee, sürecin uzamasının nedenleri birazcık da bunlar. Kapağın değiştirilmesi, sağ damarına bypass yapılması, o aorttaki yırtığın suni bir greft dediğimiz suni bir damarla düzeltilmesi. Ee, bunların hepsi yaklaşık sekiz on saat süren bir ameliyata e, bizi e, yönlendirmiş oldu. E, sonraki süreci de e, tahmin ediyorsunuz. Kalp akciğer pompası destekliydi zaten. Bizim yapay e, destek cihazı dediğimiz ECMO cihazına bağlayarak hastayı yoğun bakıma alabildik.
Hocam peki Sırrı Süreyya Önder tam olarak sağlığına kavuşacak mı ya da herhangi bir riske ihtimal veriyor musunuz? Ne düşünürsünüz?
Tabii ki şunu gerçekten biz de bilmiyoruz. Yani nörolojik durumunun ne kadar etkilendiğini, beynin bu süreçte nasıl etkilendiğini bilmiyoruz. Tabii diğer parametreleri düşünüyoruz. Yapay destek cihazında Böbrek fonksiyonlarının etkilenimi, diğer organların etkilenimi, bunlar süreçte ortaya çıkan etkilenimler ve hepsine çok hızlı müdahale ediyoruz. Çok erken müdahale ediyoruz gerçekten. Bize göre bir mucizeyi bekliyoruz ve mucizeyi yaşatmak istiyoruz daha doğrusu. E, Ameliyattaki tüm özveriyle çalışma da e, bu şekildeydi. Ekip olarak e, yapılan bir ameliyattan bahsediyoruz. Burada e, cerrahlarımız var, anestezi doktorumuz var, ciddi bir ekip var. E, Bu ekibin hiçbir umudu kırılmadı. Süreç içerisinde de böyleydi ve hala umudumuzu koruyarak e, Sırrı Bey'in tüm parametrelerini ekip olarak takip ederek, en ufak bir sorunda bunu düzelterek e, biz yaşamsal fonksiyonlarını koruyup e, sürecin tamamen e, iyileşmesine kadar devam etmesini istiyoruz.
Hocam şimdi ameliyat bittikten sonra bir süre daha yatağında kaldı Sırrı Süreyya Önder ameliyat yatağında. Aort yırtığı dikildi ancak ameliyat yatağında biraz daha bekletiliyor şeklinde bilgiler aldık biz. Neden hemen çıkartılmadı? Bir şeyler ters mi gitti? Bir sorun mu oluştu orada?
Bu aslında beklenilmesi gereken bir süreçti belki de. Ertan Hoca ile birlikte, anestezi hocamızla birlikte bu kararı zaten vermiştik. Biz kalbi durdurarak bir ameliyat yapıyoruz. Kalp damar cerrahisi ekibi bu şekilde çalışıyor. Tekrar kalbi çalıştırdığınız zaman kalp pompasına olan ihtiyacını tahmin edebiliyorduk. Çok uzamış bir kalp masajıyla masaya alındı çünkü. Bu riski de öngörebiliyorduk ve acele etmeden kalbin yavaş yavaş kendisini toparlanmasını, hareket etmesini, bunları bekledik. Bu süreçte beklediğimiz kadar belki de performansı iyi olmadığı için ECMO dediğimiz yapay destek cihazını da uygulayıp ondan sonra masadan kaldırdık. Zaten planımız da bu şekildeydi. E, süreçte en garanti yöntemleri e, uygulamak gerekir. Beklemenin de nedeni buydu aslında. E, pompayla ilişkili e, olabilecek durumu, kalbin e, ne kadar e, bize cevap vereceğini, çünkü e, kırk kırk beş dakikalık bir kalp masajıyla alınan bir ameliyattan bahsediyoruz. E, bu süreçte e, ne yaparsanız yapın kalp durdu ve biz bunu e, masajla çalıştırdık. E, buradaki e, beklememizin nedeni kalbin bize vereceği tepkiydi aslında, tepkiler de aslında. E, zayıf bir e, durumdan başlayıp e, zaman geçtikçe e, tedaviyle birlikte, verdiğimiz damar yolundaki ilaçlarla birlikte kalp yavaş yavaş hareket etmeye, bize olumlu tepkiler vermeye başladı ama e, biz bunu yeterli bulmayıp e, ECMO dediğimiz yapay destek cihazına geçip bundan sonra yoğun bakım aldık.
Profesör Doktor Fatih Mehmet Uçar'la birlikte yayınımızı gerçekleştirdik. Kendisi Sırrı Süreyya Önder'in acil servise girişinden ameliyat sürecinin sonuna kadar her aşamasında bulundu ve bizlere de şu anda genel olarak sağlık durumunu aktardı Sırrı Süreyya Önder'in diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.